Kanka bu çar şöyle oturuşumu ayarlayayım. üç eşya bekleyeceğiz yani. üç eşyadan önce çok güçlü değilim. üç tane eşyamızı alacağız.
Bu arada güçlüsün ya.
Bence değilim ya.
Neden diyorum? Bugün adam full agresif oynayarak herkesi dövüyordu. Şey matchup'ını dövdü. Kalista ile ne vardı? Bir tank matchup'ı vardı. Yanına da Janna'sı vardı.
Kalista ile erken önde Yunara'ya yenilmiş mi adam?
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Vallahi
Yunara çok iyi oynuyordu kanka. Görmen lazımdı. Allah ne yapıyor lan bu? Ödüm patladı bu arada. <chuckles> Skill mikil atıyor sandım.
ha, şaşırdım.
Yunara C T L üç.
Ha, C T üç.
Ne var yani? Ha, dönmeni mi istemiş? <chuckles> Bu muydu yani özel?
Let's go.
Güzel başlangıç.
Kanka ben kıyamam ki şimdi. <laughs>
Vallahi ya.
Nasıl keseceksin ki şimdi bu Kai'Sa'yı?
Anlaşalım mı diyelim mi kardeşim?
Tırpan çekelim bence ikimiz de.
İkiniz de, ikiniz de vurun. Bizim işimize gelir bu arada.
Farm atalım full.
Çok
Ziggs'in de işine yarar bence.
Olsun. Ya Ziggs yarasa da.
Full A P gidecek kanka. Bir midleri daha olacak. Ama para kasamaz ki kill çıkmazsa.
Olsun. E, tam da koruyu A D C'leri kim koruyacak? Ha. Şu E'si çok şey W'su çok güzel ya bu char'ın.
W. Evet evet. Ziggs
Small ah be. Smolder aklıma geldi.
Oynarız onu da.
Mücevherli eldiven oyuna gelsin.
Aynen kanka.
Rune olarak, ekşi olarak, rune olarak gelsin.
Sistemler değişecekmiş ya, belki gelebilir. Ürünler falan da değişecek çünkü.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir şey olsun çok tatlı olur ha.
Ürünler değişecek iki bin yirmi yedide. O sistemi baştan yapacaklar, söylediler.
Ama çok var mı? Yapsınlar.
Evet arkadaşlar on bin katılımı geçtik şu anda. O yüzden bir tane daha açtık. otuz iki bin R P kostümünüz varsa da gidip R P'nizi harcarsınız. Bu on beş bin olduğunda bir tane daha açacağız. Ama süresi dört gün kaldı. Hızlıca katılın, kodlarınızı alın arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de zaten bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz. Sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı bir şekilde R P'lerinizi Valo Malo oynuyorsanız da V P ve diğer R P'leri alabilirsiniz. Burada T R, E U ve N E sunucuları var. Tıklayıp alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşadınız, yaşamazsınız ama canlı destek de burada yazarsanız hallediyorlar. Video devam ediyor.
Adro gel. Agresif oynayacağım.
üç diyelim, üç diyelim, üç diyelim.
İşte biraz dürteyim o zaman. Tam oyna. W'm var.
Hiçbir şey olmaz.
Bunun da flash'ı yok diye biliyorum.
Evet yok. Böyle kalkan.
Ben Yunara oynamaya bayılıyorum oğlum. Sen bana söyle. İzleyicilere seni bahane edeyim.
Ben Yunara'yı Yun, Yunara'yı hani bende oluyor ya bazı karakterler aydınlanma geçiriyor. Mesela bir, bir ara Tristana'da da yaşamıştım onu. İyi oynayan A D C'lerde böyle herhalde büyük ihtimal O T P'siydi çünkü o adam. Bak kanka hiç beklemediğim hasarlar çıkıyor char'lardan.
Ya bu birazcık şeyden beklemediğin hasar oluyor. Yunara yine kısmen yeni bir karakter sayılır. Aslında çok mantıklı vuruyor. Eşya çalıştırıyorsun karakterde sürekli.
Bir de şey de var ya oto ota iptali. O da mesela bence çok yani iki tane bir aynı anda düz vuruş atıyorsun aslında.
Auto Q var. Aynen Auto Q. No flash six. Ama kill çıkmaz.
Kesti adamı lan.
Şey de güzel. Ünlem Insta bu arada galiba. Aynen.
Aha.
Kötü mü orası?
Bizim adamı öldürecekler de. Bence oraya sal ya.
Kötüymüş.
Dürtmesini dürteriz. Abi Z beşmiş aslında. Aha öldü. Neyse. Ejderi aldırtmadık.
Buraya yürür müyüm?
Yürü. Öldü. Güzel.
Ee, buraya Z burada, Z burada, Z burada.
Biliyorum.
Bak çıkmaz ya.
Ah! Ucu ucuna.
Lane dönelim.
Şurada şey yemek var gözüküyor ama.
Enti.
Daha
Yemek. Daha yetişmemiş yemek. Pişsin yeriz.
cücük.
Tamam Regulus, ben şey yaparım.
Namını.
D M'i kabul ederim.
Good Gap. V P I.
Good gap. Good gap.
Değil mi kardeşim? Good Gap işte.
Doğru dedin kanka. Biz şey istiyoruz ya, moderatör alımı yapmayı planlıyoruz da yayınları sürekli gelen, izleyen ve bol bol klip alabilecek bir izleyicimize ihtiyacımız var.
Freeze atsaydın. F dört atacaktım. Adam.
Atma diye, video çıksın diye.
Ha.
Bir de base istediğimden yani, ama sen bunu tabi anlayamayabilirsin Kayısı'cığım.
Biraz vurayım dedim.
Gidiyorum kanka ben.
Hı. Adro. Go my bro.
Güzel. Kolay aldık yeteneğini.
Neyse okey.
Pushlayalım mı?
Ben push'tan her zaman pushlama taraftarıyım.
Ben de ya. Çok seviyorum koridoru pushlamayı. O yendiğimizi gösteriyor sanki.
Doğru. Baksana abi, abi çok güzel bir şansın sen.
Harbiden güzel ya.
Allah yiyeceğim onu.
Yemedim.
<chuckles> Yememek için neye bastım. Ne zaman altı oluyor?
Çok az sonra. Bu wave yetmeyecek ama.
Evet. Aha. Arkada birini mi gördüm ben anlık? Evet. Hayal görmüşüm.
Olsun.
Bu arada bence Riot'un çıkardığı son zamanlardaki güzel A D C'lerden. Geri kalan ben çoğu A D C çok sevmiyorum. Smolder dışında. Mesela Zeri bilmiyorum.
Bundan önce Smolder çıktıydı.
Zeri bana çok şey yaptırtmıyordu. İşte ne bileyim. Nilah var.
Mila zaten A D C değil.
Ama A D C diye çıktı sonuçta. Değil ama öyle çıktı. Sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz. Keseriz bunları hala.
Çok Ziggs çok tilt biçer.
Öyle de.
Kraken bitecek. Push shape base atalım.
Tamam. Şöyle hemen hızlı push.
Devasa hizmet.
Bir de vurduğumu sen de vurunca fazla vuruyorsun ya. O çok güzel.
Hızlı base atalım gelelim. Telden abone olunmuyor. Olunuyor. Onun taktiğini çözdü bizim izleyiciler. Daha doğrusu bir yerden de görmüş olabilirler tabi. Telefondan Chrome'a gireceksin. Chrome'dan Kick'e geleceksin. Oradan abone olacaksın.
Base'lerini bozdum. <chuckles> Birbirinizi kesin bakalım. Ulan çok alırım dedim. Olmadı. Adro flash'ı bariyeri yok.
Enti.
Ah, ah be.
Benim de yok artık kanka.
Kesseydin tatlı olurdu. Olmadı. Kötüsün kardeşim. <clears throat>
Biraz.
Eğitimim bitti.
Kai'Sa'nın flash'ı varmış bu arada. Flash'ı yok diyordun.
Yok. E, kullandı yazıyordu. Bak. Ha Zed'i tıklamışım.
Bak.
<chuckles>
He.
Ama o da set tıklamış. <chuckles> Bir tane doğru info yok. <chuckles>
Ya ben o yüzden oynadım oraya. Hem flash'ı yok diyor. Hem flash atıp giriyorum. Saniyede flash basıyor adam. Bir de üstüne kötüsün kardeşim falan çekiyor bana yani.
Atlasana ya. <chuckles>
Ultisi var mı? Doğru info ver ama.
Ay, yok bana attı. Beni ultisiyle kesti.
Demek ki var. Base'e gidiyorum kanka bir daha. Canım yok.
Ben varım kardeş.
Eray infoları kaldığı yerden devam ediyor mu peki kanka?
Yok etmiyor.
Ya bu, bu beni troll etti ama bak flash ulti falan verdim.
W'yu burada atabilirdin. Atamadın. Kötü.
<laughs> Bu adam niye, bu adam niye böyle?
<laughs> Allah.
Kanka ölme artık he.
Yardım et abi, ölüyorum. Gel oraya.
Başlarım bak. Geliyorum dayan. Dayan.
Bilerek böyle yapıyorum. Bilerek böyle yapıyorum. Burada oyalayacağım onları. Hop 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 hop. Her şey hesaplı.
Güzel yaptın. Harbi güzel oynadın.
Teşekkür ederim.
Kuleye vurayım mı? Zed gelmez değil mi bana?
Fena intliyorum.
Zed'i biliyor musun? Doğru info ama gerçek info.
Biliyorum.
Nerede?
Sana doğru geliyor.
<laughs> Top side'dan çıkar o zaman şimdi.
Top side'dan çıksın kardeşim. Totişimi açıyorum.
Cümleyi tamamla.
Evet, şu an totişimi açıyorum kardeşim. Şurada bir kere Zed gözüksün. Maskesi gözüksün. Zed galiba oyundan çıkmış.
Oy. Zed bana gelmeliydi bu arada. Oo.
Aa atlasın atlasın atlasın. Ah ya atlamadı.
Oynarız ki yine.
Evet ultim var. Ona. Her tarafta görüş vermiş.
Aa bir can.
Allah teşekkürler dedim.
Merhaba. Bana Zed A F K infosu geldi Eray.
Yo A F K galiba dedim.
<laughs> Bana Zed A F K dendi.
Ben, ben ölmeyeceğim bu arada.
Ben devam ettim o yüzden.
Koş ol.
Aldım. Kayısı'ya mı baksak? Tapı açarız. Zed'e de bakarım. Nereye bakayım?
Bakabildiğin yere bak kardeşim. Aha gel gel.
Gel.
Hop karşısına çıkacağız.
Oo. W'su yok. Ne ara döndü kanka kiti ya.
Flash'ı yok.
Bu, buraya oynayalım bari. Bir yere oynamamız lazım. Şu an boşa vakit geçiyor.
Tamam, bota oynayacağız. Gel seninle beraber oyn.
Wave'i kim getirecek? Ben getireceğim.
Evet. Bizim Irelia da o yüzden Cho'Gath'ı kesti.
Kessin bari de oyuna dönsün çocuk.
Kesti kesti.
İyi tamam. Midi verdik ama. Geleceğim ben bir şey olursa. Yavaş oynayın.
Aha ölecektim ben.
Güzel. Ölme. Ölme. O öldü. Tamam, ölmesi daha iyi. Tier ikiyi bölüşmeyeceğiz. Ne oluyor? Ben de yatıyorum.
Allah. Tam Kai'Sa tapta.
Ziggs ulti atacak.
Hiçbir şey olmaz bitti o da.
Tamam. Bir wave daha.
Bir, ama neyse. Bekle istiyorsan biraz sola. Aa. Biri geldi. W altı saniye. Güzel kite. Bu işi galiba yapıyor.
Slow attım. Qiyana yetişemeyecek slow'la. Düz çıkalım. Düz yürürsek çıkarız.
Gelsene şunu keselim.
Yok geldiler. Zed Qiyana geldi.
Evet, abartı olur.
Oh my bad. Bakayım bir daha.
Bak. Ama çok ayrısın. Gelemem oraya.
Tamam tamam. Geldim. Yemeyeceğim bunları.
Canını doldurursun zaten sen.
Can da olacak. Cho'Gath'a gidebiliriz. Top tier iki açarız oradan. Mantıklı geldi.
Tamam. Gel.
Fark etti, kaçıyor. Wave'ini alalım top'tan.
Böyle uzak görüşün var mı? Uzak görüş alsana şuraya.
Yok. Nereye? Görsek ne değişecek ki?
Şuraya. Ne bileyim.
Ya burada lan.
Belki yakal. Aha. Tamam. Dal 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 W vereceğim. Ah be. Güzel. İyi.
Flash verdim. Tier iki alalım artık. Qiyana burada.
İterim. Sıkıntı yok.
Zed gelmiyorsa oynarım. Zed geliyorsa ölürüm.
Zed yok. Zed ölüymüş zaten.
Doğru, bakmamıştım. Ne yapıyoruz? W'm var diye şımaracağım biraz.
Evet, W'm var.
Bana bakacak. Tamam kule. Güzel oynuyoruz kanka bu arada.
Evet.
Ebedi.
I'm gonna be by the way bu arada biz your hammer. Ultisini kullandı.
Vurayım mı?
Hayır. Hoş olmadı.
Ya yok muydu bende paket?
Vardı da süresi bitti.
Ha. Ulan ondan bariyer basmadım öleyim de reset gelince oynayayım diye. Gidebiliriz buna. Kuleye vurabilir. Vurmuyor. Salalım. Midden gideyim mi baya? Zed'e de gidebiliriz. Ne yapalım?
Olur. Çekebiliriz adam. Ah, Qiyana aşağıda. Hiçbir şey olmaz.
Zed top'ta. Bizi kesebilecek biri yok botta. Şey tek botta. Çok at tek. Onu kesebiliriz. İyi yerden gidiyor.
Çok şeyden gitmeyeceğim de. Aha. Farmları... Aa! Delirdim. Yine W'yu yeniledim. Aa!
Bir kesemedik şunu ya.
E sen kurtulmuşsun.
Sett niye ulti basamıyor kanka dibindeki adama? Okey.
Oha. Flash'ı gitti güzel.
Okey, okey, okey kanka. beş yüz tane şey bastılar. Yavaş ama bir biz varız.
Ultim var diye biraz güveniyorum. Bir de senin damage var. Ultin de var. Flash'ın da var. Oynarız biz buraya var ya.
Gelirlerse niye olmasın?
Aa, Zed geliyor geliyor.
Bunlara gittim be. Hasar yedim bayağı.
Tamam, doldursun. Zed'in eş şeyini aldım. Gecenin kıyısını almış.
Red'i alalım mı? Bir can oradan da gelir.
Tamam.
Bizim Red'i bir gidelim vuralım hemen. Hemen halledelim şunu.
Blue da çıktı.
Onu da alalım da Zed almasın. Z W güçlü oluyor.
Aha. Qiyana alt çalıdaymış ya. Oy. Bize şey geliyor.
Senin istediğin şeyi yaptım, gördün mü? Düz duruş Q'yu yaptım.
Evet. Kayısı orada. Keser mi? Bariyerim varmış aslında. Kesebilirsin ha. Şimdi, abi. Şara baksana.
Çok güzel kanka bunu late'de oynamak. üç eşyası bitince bunun buna ebedi şey Kraken. Oynamak fena keyifli bunu.
Jinx gibi ya.
A D C'lerde şey çok güzel. Jinx kill alıncaki o güçlenmesi çok güzel.
Evet.
Renata ultiyle böyle şak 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 vurması çok güzel sekerek. Twitch'in ultiyle taraması gibi. Ya da Kog'Maw'ın W'su.
Aldım kalkanını.
<chuckles>
Bu arada Bulut bunun en sevdiği ruh kanka. Hextech'le beraber.
Aa evet. Ulti açtıktan sonra hareket hızı çok işine yarar. Aha geldi. Ah be.
Güçlü ya. Hayır, Red'i aldığımı nereden biliyordu yani? Zed'in ultisi var mı?
Var. Z herhangi bir şey kullanmadı. W'm var.
Tamam.
Zaten Ziggs kalmış bir tek. G G.
Güzel oynadık.
Ha kafamlar yok ama.
F F. Bence temiz oynadık ya.
Bence çok güzel maçtı ya.